Ana yemeğin köftesi için kıymaya bir paket hazır köfte harcı ekleniyor.
Ay ben gidiyorum. <laughs>
<laughs> Tamam.
Ben gidiyorum. Siz yemeğinizi yapın. Ben de yiyeceğim. Karnım aç.
Tam nereye gidiyorsun?
İçeride belki uyurum.
İçeride tamam. Geç uyu. Yemek hazır olunca çocuklar yemek hazır.
İstenen kıvama gelen puding cam tepsideki bisküvilerin üzerine dökülüyor. Anneciğim, yemeklerde önemli olan emek olması mı yoksa lezzetli olması mı?
Evet, önemli olan lezzeti. Nasıl yapıldığının bir önemi yok. Ben bunu masada da söylemiştim zaten. Yani bu kolay yemek, bu basit, işte zor yemek diye eleştirmeye gerek yok. Bence önemli olan lezzeti yani.
Şimdi ben zor yemek yapıp kötü yapsam puan mı verecekler?
Serpil Hanım'ın 9 vermesini bence bugünkü yarışmanın 10'da olmasını diye düşünüyorum. Çünkü 9 verilecek bir puan değildi. Yemek değildi. Puan verilecek bir yemek değildi.
9'u sinirlendi de verdi. 9'unu çünkü 9'unu kullanmamış. Büyük rakamları kullanmamış. Onu bastır bastır 9 verdi. Çünkü bitiyor. Bugün bitti. 9'u da verdi, tamam çekildi.
Pastanın ikinci kat bisküvilerini de koyan Mertcan dilimlediği meyveleri yerleştirmeye başlıyor. Anneciğim, dünkü Kemal Paşa tatlısı nasıldı?
O da mı hazırdı?
O kadar da hazır tatlı alınıp getirilir mi? Şimdi ha? Burası yemek yarışması, burası lezzet yarışması. Sen marketten al Kemal Paşa'yı getir, suda haşla. Ondan sonra işte atıyorum üzerine şerbet dök, tahin dök, al sana tatlı.
Ama 9 puan verdin.
Ama lezzet aldım birincisi, ikincisi diğer yemekleri çok güzeldi. Eğer gerçekten adil davranırlarsa, eğer lezzete göre puan verirlerse çok sevinirim. Çünkü öyle olmaları gerekiyor. Ben öyle davrandım. Gerçekten samimi söylüyorum. Hiç yarışıyoruz polemi şeyine, tribine girmedim kimseyle. Bu bir yarışma işte vesaire düşük tutayım düşüncelerine girmedim. Gerçekten tadarak, gerçekten hak ettiklerini düşünerek verdim.
Ay ya çok basit olmuş bu tatlı. Ne o meyveli bisküvi tatlısı ya? Olmadı. Yani Kemal Paşa'dan bile daha basit geldi şimdi bu bana. İşte bakacağız bakalım ne kadar emek var. Nasıl bir şekilde yaptı. Ona göre değerlendiririz tabii ki.
Ya biraz dizseydin onları.
Ama üstü zaten komple meyve olacağı için.
Tamam da bir şekil verseydin.
Ya çok da şey olmasın böyle. Hani küçük kız çocuğu yapar ya böyle tek tek.
Kivi bir tane daha kes.
Onun gibi olsun istemedim pek. Şöyle boş yer kalmasın. Ben şuna inanırım. Bir yemeğin güzel olması için bol malzemesi olması gerekir.
Bisküvili pastanın üzerine bol meyve dilimleyen Mertcan şimdi de Hindistan ceviziyle yenilebilir pasta süslerinden döküyor. Anneciğim, sence damatlarımız kayınvalidelere oynadı mı?
Sanki biraz böyle bir tık böyle eksiklerini kapatmak için Biraz böyle kayınvalidelere, o kelimeyi kullanmayacağım.
Yalakalık mı?
<laughs> Bayağı evet iltifat ettiler.
Niye?
Dün Akın ne dedi?
Çok güzel, çok zarif bir bayansınız dedi.
Gerçekten mi?
Evet, evet.
Damatlar da az değil.
Damatlarımızın gerçekten hepsi de çok şeker, çok sempatik, çok sevimlilerdi.
Vallahi bizim tatlıya laf ettiler. Bence bizim tatlı hak etmemişti. Benim onlara büyük bir sürprizim var. Hiç akıllı olsunlar.
Tekrar ana yemeğe geçen Mertcan, köfte harcına rondodan geçen soğanlarla su ekleyip yoğurmaya başlıyor. Annen yarışmaya katıldığını öğrenince ne dedi?
Annem dedi ki oğlum dedi. <laughs> Yani ümitlenme dedi. <laughs> O da inanmadı bana.
Sana bir tek ben inanıyorum Mertcan.
Perfect diyorsun.
Böyle bile yenir. Ciddi söylüyorum, çok güzel. Bakacaksın tadına.
Hayır, ben bakamam çiğ et.
Çok iyi. Çok iyi.
Ama bir tane yumurta kırsak mı Mertcan?
Yumurtaya hiç gerek yok. Şu an çok iyi.
Dağılacak ama.
Buzdolabına dinlendireceğiz ya bunu.
Ama pişerken o böyle çevirirken dağılacak.
Dağılır mı anneciğim?
Dağılır. Yumurta, yani köfteye yumurta kırılır. Köfte harcı olduğu için gerekmeyebilir belki de.
Hay Allah!
Hay Allah, of ya, ne yapacağız şimdi? <laughs> Gerçekten şu an çok kararsızım.
Baksana. Ya böyle duruyorsa demek ki olmuş. Düşmüyor.
Ha, peki.
Bak yani senin dediğin gibi olmuyor.
Tamam.
Bak.
Bir tane köfte yapsana bakalım olacak mı?
Şekil veriyorum hemen.
Evet, bir tane. Ha, bir tane ver bakayım.
Bak şurayı oyacağım böyle hafif. Kaşar girecek. Tamam mı? Üstüne de böyle girecek. Şöyle işte, daha ne olacak? Pişince zaten tutacak bu. Bir de dinlenecek bu da.
Anneciğim sen ne kadar süre evli kaldın?
Ben eşimi kaybettim. 9 yıl biz evli kaldık. 2005 yılında, yani 15,5 sene, 16 seneye yakın oldu.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Trafik kazası mı?
Evet, trafik kazasında öyle. Ya kaza geliyorum demez, hani gerçekten çok klişe oldu ama gerçekten kaza geliyorum demiyor. İnsanlar, hiçbir insan isteyerek trafik kazası yapmaz, anlık bir şey. O yüzden ben sürücülere buradan çok dikkatli olmalarını öneriyorum yani gerçekten.
Sema'yı tek başına mı büyüttün?
Tabii 8 yaşındaydı Sema.
Bu zor süreci nasıl atlattınız?
Ben aslında genelde hani güçlü olduğumu söylerler. Gerçekten de kızınız olunca bir şekilde hayata tutunuyorsunuz. Biz işte sırt sırta verdik. Aslında birlikte büyüdük. Ben çok geç anne olduğum için 21 yaşımda anne oldum. 29 yaşımdaydım eşimi kaybettiğimizde. Kızım 8 yaşındaydı. Neredeyse birlikte büyüdük yani.
Doğranan maydanozlarla birlikte köfte harcı yeniden yoğrulduktan sonra yaprak sarmada kullanılacak salamura yapraklar sıcak suda bekletiliyor. Ardından iç harcına girecek soğanlar soyuluyor. Mertcan, sana bir şey sormak istiyorum. Yoksa bizi trollemeye mi geldin?
Bir anda. <laughs> Bir an.
Hadi itiraf et.
Yani ben sizi trollemeye gelseydim burada bu yemekler için uğraşır mıydım?
Hadi itiraf et.
Burada ekmeğin arasına şeker koyar verirdim.
Ama o kadar pasta yaptım size. Bu soruyu sormanız bile beni üzdü. Ben <laughs> ayrılıyorum bu program. <laughs> Yok ya. 15 bin liraya alayım öyle gideceğim.
Yaprak sarmanın iç harcı için rondodan geçen soğanlar kavruluyor. Anneciğim, en acımasız kayınvalide kim?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Aramızda kalsın ama.
Bütün izleyenlerle birlikte aramızda kalacak.
70 milyon mu?
Keşke o kadar olsa.
Söylüyorum. Muazzez adam.
Yok Muazzez Hanım şey. Bana fazla puan verecek o.
Evet ama.
Bugün Mertcan'a 10 puan bile çıkabilir.
Evet, bana yüksek verebilir.
10 verirse ya bize.
Ya verebilir çünkü ben ona dün 9 verdim.
Ya o kadın damarına basmışlar. Ben de krizi fırsata çevirdim. <laughs> Büyük ihtimal bana iyi bir puan verir.
Bir şey değil mi? Ama Fadime Hanım da sonradan çok.
Sofrada diyeceğim arkasındayım. <laughs> Muazzez Hanım diye bağıracağım.
Yani Serpil Hanım biraz orada çok zaten o masada böyle bayağı bir kıvrandı. <laughs> Bayağı bir düşündü. Hepimiz yazdık, o yazamadı. Pek damadına güvenmiyor gibime geliyor. Asla. Bakın söylüyorum, benim damadım ve benim damadımdan sonra yarışan damadın üstünde değildi. Onlar 8 almışken o 9 alamazdı yani.
Asla onların planladığı gibi yürümeyecek. Benim bütün puanlarım, yüksek puanlarım hepsi duruyor. Feda ederim. Neler yapabileceğimi hiç düşünemiyorlar.
Yaprak sarma için kavrulan soğanlara domates salçasından sonra yıkanan pirinçler ekleniyor. Tuzu da ayarlandıktan sonra maydanoz doğranıyor. Yaprak sarmanın iç harcına neler giriyor?
Dolmamıza pirinç, salça, yağ, maydanoz, pul biber atalım mı biraz? Kırmızı biber, kırmızı biber.
Burada.
Ha, kırmızı biber.
Ha, kimyonla kırmızı biberi koy. Hemen maydanoz da koy. Biraz su koyacağım artık.
Oh, çok güzel oldu. İşte bu beni mutlu ediyor.
Tamam.
Yani bir şeyler katıp güzel olduğunu görünce mutlu oluyorum.
Yaprak sarmanın iç harcına maydanozlar da girdikten sonra sıcak su ekleniyor. Mertcan, damatların bu kadar güzel yemekler yapmasına şaşırdın mı?
Yani çalışılıp gelinmiş. Yani çok şaşırtıcı bir şey değil sonuçta. İnternetten bakıp da yapabilir. Evde alıştırma yapıp. Ama tabii tebrik etmek lazım. Ben de mesela yapabilirdim zor bir yemek. Burada sushi de yapardım.
Keşke yapsaydın, neden yapmadın?
Yapardım ama yani lezzeti ben sevmedikten sonra başkasına o yemeği yediremem.
Şimdi bak. Yaprağı ters böyle bu şekilde koyuyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Bu şekilde. Çok koydun. Çok koydun. Bir kaşık dedim ben sana.
Olsun ya.
Hayır, kalın olmaz, o ince olur.
Tam bir kaşık koydum zaten. Bak şöyle olmazsa şey yaparız. Olmadı.
Hayır. Olmadı.
<laughs> Olmadı.
Tamam, o kenarda dursun. Şurada kenarda dursun.
Tamam bu dursun.
Tamam. Ben sana yaprakları açayım.
Tamam. Bir kaşık dedim, bir kaşık koydum ben.
Fenomen yarışmacımız müstakbel kayınvalidesinden de destek alarak yaprakları sarmaya başlıyor.
Anneciğim, gerçekten kickbox eğitimi alıyor musun?
Evet, eğitim alıyorum. Hatta Mertcan'la planımız var. Ringe çıkacağız birlikte. Maç yapacağız. Evet.
Bana birkaç tane figür gösterir misin? Sakin ol anneciğim. Kendimi nasıl savunmam gerekiyor?
Bu eller hep böyle gardını almış bir şekilde olacak. Şu şekilde. Yüzünü kapatacaksın. İleriye doğru esneyip yumruğunu şu şekilde vurduktan sonra geri hemen savunmaya geçiyorsun.
Buradaki amaç yüzümüzü kapatmak mı?
Yüzünü kapatıyorsun. Ondan sonra
Eyvah! Ne kadar süredir eğitim alıyorsunuz?
2 ay falan oldu. İşte pandemiden dolayı biraz çok fazla üstüne düşemedik. Başladık ama 2 aydır yapıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.